Dairesinin kabasını yap, içini bırak.
Senede bir defa da olsa toplantı yapılmakta.
Anladın mı?
Ancak bu gece olağanüstü güzel.
Sen misin bunu yapan? Toprak sahibi de bazı şeyleri verdirmiş. Ondan sonra satışları yapmış.
Herkesin yüzü gülmekte, mutlu olmakta.
Biz tapuyu alırken bile bunlar kütür kütür tapuda kavga ediyordu 2005'lerde.
Gönlümüz bundan sonraki yıllarda da
İşte bu nedenle.
yazlığı beraber geçirdiğimiz komşularımızla iletişim kurarak güzel günler geçirmek diliyoruz.
Vermiyordu adam. Ondan sonra toprak sahibi mutabakat vermiyordu, imza atmıyordu. Bir şeyler yani. Tapuda ne oluyorsa biz de anlamıyoruz ki. Bunlar kendi aralarında kavga ediyor. İşte bugüne kadar geldi o mesele.
Tapularını alan
İşte bu seneler çözülmüş. Nasıl çözüldü
53 aileyi canı gönülden kutluyor.
Evet.
Tapulu evlerinde
Toprak sahibi haklıydı kesinlikle. Tabii herifin dairesini böyle kaba bırak.
huzur içinde yaşamalarını diliyoruz.
Yapmış, haram bir şey bilmem ne.
Ve
Hem de akrabası, birbirinden akrabası.
bu kadar zahmete katlanan
Yakın akraba, amcasının çocuğu mu, amcası mı oluyordu bilmiyorum.
Hakan Bey'i bu güzel gecenin anısı olarak
O karşıda yukarılara çıktınız mı bilmiyorum.
buraya davet ederek küçücük de olsa bir şeyler ikram etmek istiyorum.
3-5 tane villada mal sahibi.
Lütfen Hakan Bey, alkışlarınızla. Az oldu, az oldu. Ben sevgili başkanımı öperken siz ellerinizle böyle büyüden. Vallahi içinde ne olduğunu ben de bilmiyorum. Eğer çok kıymetliyse vermem. Tapu almamızda göstermiş olduğunuz gayret ve çabalarınızdan dolayı teşekkür eder.
Tapulu olan daireler de bize böyle haber salıyorlar. Niye? Efendim o toplum o parayla o villalar yapılacak.
Bundan sonraki yaşamımızda başarılar dileriz.
Toprak
Mavi Koy sitesi sakinleri.
sahipleri. Ondan da ben
Hakan, Hakan bir daha öpeyim gel. Gel.
bizden altı münasebet diyor.
Sadece Hakan mı?
Efendim benim varmış, alt katın yokmuş gibi.
Sadece Hakan mı? Çok sevgili İsmail Bey de hizmetlerinden dolayı çağıralım yanımıza. Peki İsmail Bey'in bu plaketini kim versin? Talat babamız versin. Talat Bey lütfen.
Teşekkür ediyorum. Benim için bir sürpriz oldu. Sayın İsmail Güngörel, tapu alımında göstermiş olduğunuz gayret ve çabalarınızdan dolayı teşekkür eder. Bundan sonraki yaşantınızda başarılar dileriz. Mavi Koy sitesi sakinleri.
Sizin adınıza bunu İsmail kardeşime veriyorum.
He, ben aldım derken tamam.
Teşekkür ediyorum.
Benden almıyorum da. Tamam. He, güzel. Yardımcı oldum.
Efendim iyi akşamlar diliyoruz. İyi eğlenceler.